Bu evde yıllardır hiçbir şey değişmedi. Ama o geldiğinde her şey sessizce yerinden oynadı. Babamın eski eşi artık benim misafirimdi. Annemle babam ben küçükken boşanmıştı. Babam kısa süre sonra Gülcan'la evlenmişti. O zamanlar ona Gülcan abla diyordum. Ama bu evlilik de uzun sürmemişti. Yıllar geçti, ikisi de ayrı hayatlara savruldu. Ben ise büyüyüp üniversiteyi kazanmış. Babamla aynı evde kalmaya başlamıştım. Bir gün telefon çaldı. Babamın sesi yorgundu. Gülcan birkaç günlüğüne İstanbul'a geliyor. Kalacak yeri yokmuş, ben şehir dışındayım. Eve misafir gelsin diye sordu, sakıncası yok değil mi, dedi. Yutkundum. Yıllardır görüşmemiştik ama o isim kulağımda yankılandı. Gülcan. Tamam baba, dedim. Sesim sakin çıkmıştı ama içimde garip bir kıpırtı başlamıştı. Ertesi akşam kapı çaldı. Açtığımda karşımdaki kadın tanıdık ama bambaşkaydı. Uzun açık saçlar, ince bir trençkot. Ve gülümserken hala aynı bakış. Merhaba canım, beni hatırladın mı? Gülcan içeri adım attığında evi öyle doğal sahiplendi ki sanki yıllardır buradaydı. Valizini antreye bıraktı. Paltosunu çıkarırken gözlerim ister istemez kaydı. Üzerinde sade ama şık bir bluz. Altında vücuda oturan koyu renkli bir pantolon vardı. Yüzü yıllar önceki kadar genç olmasa da. O bakışları, o gülümseyişi. Hala etkileyici bir tarafı vardı. Ev hiç değişmemiş, dedi etrafa bakarak. Ben mutfağa yöneldim. Çay koyayım mı, dedim. Olur, sen yap. Ben yıllardır böyle bir misafirlik yaşamadım, diye cevap verdi. Salona geçerken ayağındaki topuklu terliklerin parkede çıkardığı tıkırtılar odanın sessizliğini dolduruyordu. Ben çayı demledim, iki fincanla yanına döndüm. O an göz göze geldik. Bakışında sıcak bir teşekkür vardı ama bir şey daha. Farklı bir derinlik. Çayı uzattım. Teşekkür ederken elime hafifçe dokundu. O dokunuş kısa sürdü ama aklımda uzun yankılandı.
Gülcan, oturduğu koltukta bacak bacak üstüne atmıştı. Çayından bir yudum aldıktan sonra gözlerini bana çevirdi. "Sana küçükken masal okurdum, hatırlıyor musun?" dedi. Gülümsedim. "Pek hatırlamıyorum ama sesini hep hatırladım," dedim. O an durdu. Bakışları sabitlendi. "Büyümüşsün," dedi fısıltıyla. "Erkek olmuşsun." Birden içimdeki her şey karıştı. Onun bu hali, bu sözleri. Yıllar önceki Gülcan abla değildi. Karşımda başka bir kadın vardı artık. Gece ilerledikçe sohbetimiz derinleşti. Eski hatıralardan, hayatın gidişinden, yalnızlıktan konuştuk. Zamanla daha samimi olduk. Bazen göz göze geldiğimizde birimiz gözlerini kaçırıyordu. Ama o anlar uzuyordu. Saat gece yarısını çoktan geçmişti. Gülcan ayağa kalktı, esnedi. "Yatacağım artık," dedi. Ona gösterdiğim odaya yöneldi. Kapının önünde durdu, arkasına döndü. "İyi geceler," dedi gözümün içine bakarak. Sonra ekledi. "Rüya görmek istersen, seslen bana." O an içim ürperdi. Ve biliyordum, bu sadece başlangıçtı. Ertesi sabah gözümü açtığımda ev sessizdi. Babam evde olsaydı kahvaltı masasından sesler gelirdi. Ama şimdi sadece mutfaktan gelen hafif bir tencere tıklaması vardı. Yavaşça kalktım, üstüme bir şey geçirdim ve salona yöneldim. Mutfaktan içeri baktığımda Gülcan sırtı dönük şekilde ocakta bir şeyler hazırlıyordu. Üzerinde ince, uçuşan bir sabahlık vardı. Sabahlığın altından dizlerine kadar inen ten rengi belli oluyor. Her adımında kumaş hafifçe dalgalanıyordu. Bir an gözlerim takılı kaldı. Hemen sonra arkasını döndü, beni görünce gülümsedi. "Uyanmışsın, kahvaltı hazır sayılır." Benimse dilim tutulmuştu. "Teşekkür ederim," diyebildim güçlükle. Masaya oturduk. Her hareketi o kadar doğal ama çağrışımlıydı ki. Kaşığı uzatırken göğüs hizasından sarkan sabahlık kuşağı bir an boşluktan kaydı. Ama o hiç rahatsız olmadı. Sanki ne yaptığının farkındaydı.
Kahvaltı ederken bir an bana döndü. "Sen böyle suskun kalırsan seni hala çocuk sanacağım," dedi göz kırparak. O anda artık içimdeki karmaşayı tutmam mümkün değildi. Kahvaltıdan sonra bulaşıkları yıkamak için mutfağa geçti. Ben de yardımcı olmak bahanesiyle yanına yanaştım. Dar mutfak, iki kişiyi zor sığdırıyordu. Ama biz, aynı lavabonun önünde omuz omuza duruyorduk. Ellerim ıslaktı ama içim kuru bir çölde gibiydi. Suyu kapatırken eli yanlışlıkla elime dokundu. Dokunuş kısa sürdü ama o an durdu ve bakışlarını gözlerime dikti. Hiçbir şey demedi. Ama o bakış kelimelere ihtiyaç bırakmayacak kadar açıktı. Ben geri çekilmedim. O da geri çekilmedi. Aramızda nefeslerimiz dışında hiçbir şey yoktu. Bir an sonra Gülcan başını hafif yana eğdi. Beni hatırladığında hangi halim aklına geliyor diye sordu. Ne cevap vereceğimi bilmiyordum. Ama o an cevap değil, bir adım atmam gerekiyordu. Yavaşça elimi onun elinin üzerine koydum. Ve sadece fısıltıyla, "Şimdiki halin," dedim. Yüzünde bir tebessüm oluştu. Ama gülümsemenin altında yıllardır bastırılmış bir arzu parlıyordu, ellerimiz hala birbirine temas halindeydi. Ama bu sadece bir dokunuş değil. Suskunlukla kurulan bir anlaşmaydı sanki. Gülcan başını hafifçe eğdi. Yüzüme yaklaştı ama dudakları kelime aramıyordu. Sadece sessizlikte beni izliyordu. Ben de onu. Bir süre sonra o sessizliği kendi bozdu. "Artık sen de farkındasın, değil mi?" Sesi alçaktı ama titremiyordu. Bir kadın, neyi ne zaman hissettireceğini çok iyi biliyordu. Ben başımı salladım. Boğazımdan çıkan cümle neredeyse fısıltıydı. Evet, farkındayım. O an, içimizdeki mesafelerin zaten çoktan kalktığını anladık. Aramızda geçen tek bir kelime, tek bir hareketle bile bu evin dengesi değişmişti. Mutfaktan salona geçerken artık yan yana yürümüyor, sanki aynı duyguda ilerliyorduk. O gün boyunca birbirimize fazla yaklaşmamaya çalışsak da gözlerimiz sürekli birbiriyle konuşuyordu. Her odada, her geçişte bir ihtimal havada asılı kalıyordu. Ve ben artık onun bu evde sadece bir misafir olmadığını hissediyordum.
Beni yıllar sonra yeniden büyüleyen bir kadındı. Akşam saatlerinde telefonum çaldı. Babam arıyordu. Konuşması kısa sürdü. 2 güne dönerim, dedi. O kapattıktan sonra içimde bir şey değişti. Zamanın azaldığını hissetmiştim. Gülcan banyoya geçti. Kapı tam kapanmamıştı. O sırada koridordan geçerken aynadan yansıyan görüntüsü dikkatimi çekti. İnce askılı bir saten gecelik giymişti. Omzuna kadar inen saçlarını havluyla kurutuyordu. Geceliğin altında süzülen vücut çizgisi gölgeyle birleşince bir tablo kadar etkileyici görünüyordu. Ayağında yeni sürdüğü kırmızı oje hala kurumamıştı. Tırnakları bile bu kadar dikkat çekiyorsa. Ya gerisi? Gözlerimi kaçırmak istedim ama yapamadım. Da o an aynadan beni fark etti. Bakışlarımız aynada buluştu. Gülümsemedi. Sadece baktı. Bir şey demeden. Ve ben o gece ilk kez odama çekildiğimde uykumun onun düşüncesiyle bölüneceğini biliyordum. O artık geçmişten gelen bir hayal değil. Odanın yan tarafındaki sıcak bir gerçekti, gece yarısı uyanıktım. Yatağımda dönüp duruyordum. Kalbim kendi ritmini bozmuş gibiydi. Dışarıdan gelen hafif bir tıkırtı duydum. Kapımı açıp bakınca ev sessizdi. Ama koridorun ucundaki ışık sızıyordu. Gülcan'ın kaldığı odanın kapısı aralıktı. Ve içeriden bir ses. Hafif bir müzik mi, yoksa nefes miydi bilmiyorum. Yaklaştım. Kapıya sadece bir adım kaldığında birden içeriden onun sesi geldi. "Uyumadın mı?" Duraksadım. Cevap vermedim. Ama o zaten ses tonundan bile ne olduğunu anlamıştı. "Ye, konuşalım biraz," dedi yumuşak bir sesle. İçeri girdiğimde loş ışık altında yatağın kenarında oturuyordu. Üzerinde ince bir sabahlık vardı. Altında ise dantelli bir gecelik gözüküyordu. Yatağın yanına oturdum. Aramızda sessiz bir mesafe kaldı. "Biliyor musun," dedi. "Bu evde tekrar olmak garip. Ama seninle böyle yan yana oturmak daha da garip." O an, kelimeler yerine kalbimle konuşmak istedim. Ama dili çözülmeyen duygular Gözlerimize sığınmıştı, yatağın ucunda, yan yana oturuyorduk. Ne ben bir adım atabiliyordum, ne o geri duruyordu. Ama aramızda kurulan o görünmez bağ zaten her şeyi söylüyordu. Gülcan başını eğdi. Parmaklarıyla geceliğinin kuşağını oynatıyordu. Bir yandan göz ucuyla bana bakıyor. Bir yandan dudaklarını ısırıyordu. Sanki bir şey söylemek isteyip tam da yerinde susuyordu. Sonra başını kaldırdı. Gözlerimin içine baktı ve sadece şu kelime çıktı ağzından. Ben de hissediyorum. Kalbim duracak gibi oldu. Ne söylediğini sormadım. Zaten ikimiz de aynı duygunun içindeydik. O anda bir cümleye sığdırılmayacak kadar yoğundu her şey. Yavaşça elini tuttum. Bu defa çekilmedi. Aksine avuçlarını daha sıkı kapattı. Bunu yapmamamız gerek, dedi fısıltıyla. Ama eli hala elimdeydi. Biliyorum, dedim. Ama bu his sanki yıllardır oradaydı. Gözleri doldu ama gülümsemesi eksik olmadı. Belki de kader, bazen en karmaşık yerden başlatır, dedi. Ve o gece, odanın içindeki sessizlik artık sadece sessizlik değildi. O bir itiraftı. Bir başlangıçtı. Gülcan başını omzuma yasladığında sanki yılların arası kapanıverdi. Bu anın bir açıklaması yoktu. Ama bir anlamı vardı. Kalbim sadece bir kadına değil, beni yıllar önce masal okuyarak uyutan o sesi hatırlayan kişiye çarpıyordu. Senin büyüdüğünü izledim, dedi. Ama hiç böyle hissetmeyi beklememiştim. Dudaklarımız yaklaşmadı. Ama ruhlarımız çoktan birbirine yaslanmıştı. Birinin ilk adımı atmasına gerek yoktu çünkü biz aynı anda aynı duyguda yaşıyorduk. Ve ilk defa o gece ikimizin de neye evet dediğini çok net biliyordum, o an zamanı unuttuk. Ne dışarıda akan gece, ne de dönmekte olan dünya vardı. Sadece biz. Ve iç içe geçmiş iki nefes. Gülcan, başını yavaşça kaldırdı. Gözlerinde tereddüt yoktu artık. Eli yanağıma uzandı. O dokunuş bir geçmişin izini, bir geleceğin ihtimalini taşıyordu. Yüzüme eğildiğinde teninin sıcaklığı yüzüme yansıdı. Aramızda artık mesafe kalmamıştı. Kelimeler sustu. Bakışlarımız ve bedenimiz konuşmaya başladı, iç çamaşırının dantel detayları.
Geceliğin altından zarifçe görünüyor. Her harekette farklı bir his yaratıyordu. Ama hiçbir şey aceleye gelmiyordu. Her şey usul usul. Ki insanın içini okuyarak ilerliyordu. Yastığın kenarına eğildiğinde saçları omzundan kaydı. Ben sadece izliyordum. Oysa o beni içine çekiyordu. Ve ben artık geri dönmek istemiyordum, loş ışıkta. Vücudu sabahlığın ince kumaşının altında zarifçe şekilleniyordu. Omzundan kayan askı gözlerimin kaçamayacağı bir noktaya dönüştü. Gülcan başını bana yasladığında saçlarının kokusu içimi doldurdu. Lavanta ve biraz da hatıra gibi. Beni böyle görmeni ister miydim bilmiyorum, dedi fısıltıyla. Ama sesinde pişmanlıktan çok kabul vardı. Ben cevap vermedim. Çünkü bazı şeyler sözcüklerle değil, sadece bir bakışla anlatılır. Ellerimiz birbirini bulduğunda, ten temasımızla beraber aramızdaki çekim artık geri dönülemez bir hal aldı. Onun elleri yumuşak ama ne istediğini bilen bir kararlılıkla benimkini kavradı. O gece duvarlar arkamızda kaldı. Kapılar kapalıydı ama kalpler açıktı. Gülcan'ın dudakları dudağıma değdiğinde sadece bir öpücük almıyordum. Onca yılın sessizliğini hissediyordum. Ve ilk defa bir kadının kollarında kaybolmak bu kadar huzurlu hissettirmişti. Gece yavaşça sabaha devriliyordu. Perdelerin arasından sızan hafif gri ışık odasını başka bir renge boyamıştı. Ama biz hala aynı yerdeydik. Sarılmış, sessiz ve sakince. Gülcan yastığa yaslanmıştı. Ben ise başımı göğsüne koymuştum. Parmakları saçlarımda gezinirken zamanı durdurmuş gibiydi. Bunu hiç planlamadım, dedi alçak sesle. Ama o anda hiçbir şeyin planla ilgisi yoktu zaten. Kalbin nereye dokunduğunu mantık çoğu zaman sonradan öğrenirdi. Yatağın üzerindeki örtü hafifçe kaymıştı. Vücudu yarı örtülü. Ama yüzü tamamen açıktı bana. Ve o yüz yorgun değildi. Aksine, ilk kez içinden gelen biriyle temas etmiş gibi huzurluydu. Ben gözlerimi kapatıp bir süre sadece nefesini dinledim. O an bir yere ait olmanın ne demek olduğunu öğrendim.
Dışarıda kuşlar ötmeye başlamıştı. Ama içimizde hala geceydi. Ve o gece bizimle kalmaya devam ediyordu. Sabah uyandığımda ilk fark ettiğim şey, yanımda hala onun oluşuydu. Gülcan, hafifçe yüzünü bana dönmüş. Uyumaya devam ediyordu. Saçları yastığa dağılmış. İnce sabahlığı vücudunun hatlarını usulca sarıyordu. Bir süre onu izledim. Uyuyan birinin huzuru başka oluyor. O an düşündüm. Bu bir hata mıydı, yoksa olması gereken miydi? Ama sonra Gülcan gözlerini açtı. Gülümsemedi hemen. Sadece baktı. Derin, sakin, ne olacağını bilen bir bakışta. "İçin rahat mı?" diye sordu. Ne yalan söyleyeyim, kalbim hızlandı. Ama cevabım netti. Evet, çünkü bu gerçekti. Gülümsemesi bu kez hafifti. Neşeli değil. Ama kabullenmiş bir gülümseme. Sonra kalktı. Üzerine bir şeyler geçirip mutfağa geçti. Ben de peşinden gittim. İki fincan kahve koyduk. Konuşmadık. Gerek de yoktu. O sabah kahve bir alışkanlığın değil, bir değişimin sembolüydü. Kahvelerimizi içerken aramızda bir sessizlik vardı. Ama bu sessizlik utançtan ya da pişmanlıktan doğmamıştı. Aksine, her şeyin farkında olan bir kabullenişti. Gülcan pencereye döndü. Gözleri dışarıdaki sokakta ama zihni belli ki içerideydi. Sonra bana döndü. Ve ilk kez bu kadar ciddi konuştu. Bundan sonra ne olacağını bilmiyorum. Ama dün geceyi unutmak istemiyorum. Evime döndüğümde odam bana küçük geldi. Yastığım onun kokusunu taşıyordu hala. Ve ben o günden sonra hiçbir kadına aynı gözle bakamadım. Çünkü Gülcan, bir akşam yemeğiyle başlayan, bir ömür susulacak bir sırrın adıydı. Siz olsaydınız, bu yakınlığa dur diyebilir miydiniz? Yorumlara yazın. Ve daha fazla hikaye için kanala abone olmayı unutmayın.